Saat daha 5, uyanıyorum. Neden? Bir şey sokmuş içeri. Yine parmağımı, yine avuç içini yemiş, sokmuş. Müthiş kaşınıyor. Sivrisinek tahminen. Nasıl soktu? Her yer kapalı. Bir hayvan dayatarak kanal yerlerine, iki sümüklü böcek dökerek, üç frekansla yöneterek, frekansla yönetildiyse 4-5 kez pause düğmesine bastım, çalışmadı, oradan belli. Bir tane burada öldürdüm. Bu da gösteriyor, nereden belli olur. Nasıl ayarlıyorlar böyle? Noktaya boklarla, kablo yoluna, sümüklü böceklerle. Akbaba işi biliyor. Akbaba anasıyla evli. Sitelerde yırttığını gösteriyor.